Efendim Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu geceler dileklerimi sunuyorum. yirmi üçü elli dokuz dakika geçtiği için yirmi yedi Aralık diyeceğim. Bir dahakine <laughs> artık yirmi sekizine girmiş olacağız. Evet, yirmi yedi Aralık yirmi üç elli dokuzda şöyle neredeyim? Kocaeli ili İzmit ilçesi Seka Park bakın. Şu anda Marina Kafe'deyim. Bu böyle bu iskele gibi bir yer. Marina diyorlar ardına. Demek ki Marina Kafe demişler. Demek ki burası Marina, bilemiyorum ama ucuna kadar yürüdüm. Hepsi kapalı. Bakın şöyle denizi de göstermek istiyorum. Hemen İzmit Körfezi. Bakın şöyle İzmit Körfezi bakın burası. Şöyle karşıya Gölcük, Karamürsel, Altınova, sonra e, Taşköprü, Çiftlikköy, Yalova böyle gidiyor. Mesela Çınarcık yolu böyle bu şekilde devam ediyor. Evet, yirmi yedi Aralık'ta yirmi üç elli dokuzda çekime başladık. Gerçi oldu şimdi. yirmi sekiz Aralık'a girdik. İzmit'ten, Seka Park'tan hepinize mutlu geceler. <laughs>